Ne olur izin ver boşanayım abi. Savaş benim kocam değil. Bana elini bile sürmedi. Babam onu ihbar edenin ben olduğumu biliyordu. Öldürecekti beni. O yüzden kaldım o evde. Yalvarırım götürme beni abi. Lütfen.
Çiçek, gel benimle.
Abi. Abi.
Bak şu havuza. Sana ne hatırlatıyor?
İbrahim.
Evet İbrahim. Bu havuzda öz babası tarafından boğularak öldürülen kardeşimiz.
Ne? Nasıl? Babam. İbrahim'i.
Gerçek bu Çiçek. İbrahim'i babam öldürdü.
Hayır abi. Buna inanmam. İnanamam. Hayır.
Yeter artık. O böyle bir adamdı. Sen acın yüzünden gerçekleri görmedin. Seni vuran o değil mi? Beni çocuk yaşımda adam öldürtüp hapse yollayan o değil mi? Yaşarken yaptıkları yetmiyormuş gibi ölümünde de üzerimize kan davası bıraktı. Dün Van'da neler oldu gördün. Burada da palayla savaşın üzerine ateş açılmış.
Ne?
Bu daha başlangıç. Hele bir aramızdaki akrabalık bitsin. O zaman kimseyi tutamayacağız. Moranlar Savaş'ın ya da Mustafa'nın canını alana kadar durmayacaklar. Sonra ölüm sırası bize gelecek.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bizden kimin canını feda edeceksin Çiçek? Yahya'nın mı benim mi?
Abi neler söylüyorsun sen?
Çiçek. Çiçek. Sana neyle karşı karşıya olduğumuzu söylüyorum. Şimdi kararını kendin ver. Kardeşimsin. Gitmem dersen seni zorlayamam. Senin için seve seve veririm canımı.